Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. 4 Ağustos Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim arkadaşlar. Yarına geçmeden evvel arkadaşlar kısaca bugün bir Ankara Kocaeli yarışlarını değerlendirelim. Kocaeli 3'te 3 devam diyor şu anda. Ankara'da ise başarılı olduk arkadaşlar. Nasıl başarılı olduk? Kurgusunu son ayağa Alternatif Banko ne demiştik? 9 numara Libriz'e getiren arkadaşlarımız başarılı olmuştur. Arkadaşlar ilk ayakta 1-2-3 dedik. Aypars geldi. İkinci ayakta Valley of Followers Banko önerdik. 3 numara geldi. Üçüncü ayakta Boyacı'nın Aşkı. İlk sırada önerdik arkadaşlar. Boyacı'nın Aşkı geldi. Daha sonra dördüncü koşuda altının ikinci ayağında arkadaşlar Başkasap geldi. Üçüncü ayda zaten parayı veren bu ayak oldu arkadaşlar. Truva'nın. Ben sana verdim. Hermona Grande Banko tek rakibi Truva'nın. Diğer sitelerde arkadaşlar yazmışlar. Son Nisan'dır, Marpio'dur, Ultrasonic'tir. Biz sana bir rakip önerdik. Truva'nın. Başka rakip yer at yapmadık. Burada arkadaşlar bir ran geldi. Bir ran'ı size önerdik. Burada Doğru Yiğit geldi. Ben alternatif banko olarak Abdülkan'ı şey yaptım, önerdim. Ya Abdülkan koşmadı. Doğru Yiğit koştu arkadaşlar. Son olarak ise Labraze'yi alternatif banko önerdik. Kurgu buraya taşıyıp da Labraze'yi tek atanlar 1080 TL gibi bir ikramiye almıştır. Ben de burada Tulu Hanım'la Herman'ın Görende ikilisini alanlar olmuş arkadaşlar. Ben karımca başarılı olduk arkadaşlar. Bulanlara hayırlı uğurlu olsun. Kocaeli'de devam ediyor arkadaşlar. Bir yarına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olanlara herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşu, birinci altılı ganyan, 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar arkadaşlar. Biz burada birinci koşuyla arkadaşlar tahminlerimize başlayalım.
Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Öncü Pınar. Bu Saadettin Poyraz'la start alan takimdeki bir at. Daha sonra 3 numara Bezenci. Daha sonra arkadaşlar 5 numara Altın Suyu ve son olarak arkadaşlar ise 6 numara Güzel Çocuk diyeceğim. Bir çizgi çekelim arkadaşlar. Geniş oynayanlar 2 ile 4'ü dahil etsinler arkadaşlar. Özellikle 1, 3, 5. 1, 3, 5, 6. Arkadaşlar saat 2.30'da ikinci koşu Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler. Burada ben bir katım arkadaşlar. Ve de Bankom Mrs. Tuana. Buna bir rakip önereceğim. 2 numara Grey Runner. Banko tercihini başka yerde kullanmak isteyenler Grey Runner'sız kuponu yapmasınlar arkadaşlar. Arkadaşlar saat 3'te kısa vade 7 4 yaşlı Araplar 2200 metre sentetik. Arkadaşlar burada ben ilk atım 4 numara Black Carpe. Daha sonra 3 numara Ülgen Bey. 2 numara Superman. Arkadaşlar Bangır Bangır'ın kilosu ağırdır. Yani ben ilk iki sırada önerdiğim at 3 ile 4, daha sonra 2 ile 1 arkadaşlar. Çizgi çekelim. Küçük orta ölçekli kupular için 3 ile 4 yeterli. Daha sonra 2 ile 1 arkadaşlar. Arkadaşlar saat 3.30'da 4. koşu ikinci altılı ayağının başlangıcıdır arkadaşlar. Handikap 17. 3 yukarı İngilizler 2000 metre sentetik arkadaşlar. Burada arkadaşlar ilk atım 10 numara Koca Seyit. Metin Hamid ile yarı sürpriz yapabilir arkadaşlar. Bu AGF'de geri çıkabilir. İkinci atım 6 numara Ali Vins. Üçüncü atım 1 numara Grand Solo. Dördüncü atım 8 numara Hodor. Ve 9 numara Engel Yok arkadaşlar. Buraya da böyle geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar saat 4'te altının ikinci ayağı 2204 yukarı Araplar 2200 metre çim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir banko adayımız da var. 1 numara Tatabala. Zaten buraya bir rakip önereceğim arkadaşlar. 1 numara Fırtına Kası. 5 numara. Yani yukarıdaki ikinci ayaktaki bankomuzu beğenmeyenler burada 1 numara banko atabilir arkadaşlar. Ha bu iki at haricinde 10 numara Karaçetin, 9 numara Lizardon ve de 7 numara Oğlum Fatih ekleyebilirler arkadaşlar. Geniş kuponlar için. Bir daha söyleyeyim. Tatavala alternatif bankomdur. Rakip olarak ilk önce Fırtına Kası.
Arkadaşlar saat 4.30'da altılı ayağının 3. ayağı şartlı 4. 3 yukarı İngilizler 1200 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım benim 1 numaralı Kara Derviş. Daha sonra 2 numara Kaybey. 3 numara Obrada. Son olarak da arkadaşlar 8 numara Şipildat. 4 at buraya yeterlidir arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5'te ikinci altılı ayağının 4. ayağı şartlı 5 3 yaşlı Araplar arkadaşlar 1200 metre çim. Arkadaşlar burada benim ilk atım 6 numara Çakır. Bu da bir alternatif bankodur. Rakibi, tek rakip arkadaşlar 8 numara Mozart Köprüsü. Arkadaşlar Mozart Köprüsü kaliteli bir attır. Yalnız 82 gün gibi bir arası var. Ben bu arada biraz tereddütte kaldım. Yoksa Mozart Köprüsü'nün banko önerecektim arkadaşlar. Bu iki at haricinde arkadaşlar Necdet Bey var. Keşifler var. Pardon Necdet. Vizgot var. Yalnız ben önceliğim 6 numara Çakıl benim alternatif bankomdur arkadaşlar. Rakip arayanlar öncelikle 8 numara Mozart Köprüsü'nü dahil edebilirler. Arkadaşlar saat 5.30'da ikinci altılı gayanın 5. ayağı Maiden dişi 2 yaşlı İngiliz arkadaşlar. Burada ilk atım arkadaşlar. Bu da bir alternatif bankodur arkadaşlar. 5 numara Pelogras'a. Rakip olarak 6 numara Rocky Gear ve 3 numara Katacık'tır. Bu üç at yeterlidir burası için arkadaşlar. Arkadaşlar saat 6'da 9. koşu altının son ayağı. İlk atım 4 numara Dırlat Sonya. İkinci atım 3 numara Su Kodu. Daha üçüncü atım 1 numara Passer Runner. Daha sonra 2 numara Secretly. 6 numara Spisil var. 5 numara Libertala ve 3 numara Sudoku arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yani sonra Favat at yazacağız arkadaşlar. 8 numara Buavet ve de 9 numara buraya harç çekelim arkadaşlar. Sıralamaya göre değerlendirin sizler arkadaşlar. Arkadaşlar ben söyleyeceğim. Gün üzerindeki şablonum böyledir. İnşallah yardımcı olurum. Hepinize şimdiden bol şanslar. İyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak da beğeni yapmak da ücretsizdir arkadaşlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Şansınız bol olsun.